Merhabalar. Bugün size kabak çiçeği dolması yapacağım. Kabak çiçeğini kimler sever bilmiyorum ama ben çok seviyorum. Bir zeytinyağlı dolmanın soğanı ne kadar çok olursa lezzeti o kadar güzel olur. Onun için ben de üç tane orta boy soğan doğrayıp güzelce kavuracağım. Soğanların pirinçle buluşması için iyice güzelce doğruyoruz. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alıyoruz ve soğanlarımızı birlikte kavuruyoruz. Kavrulan soğanların üzerine önceden ıslattığımız pirincimizi ekliyoruz. Ben bir buçuk su bardağı pirinç kullandım. Kuru nane, pul biber, karabiber, kimyon, dolma baharatı ve tuz ekledim. Baharatları da güzelce kavurduktan sonra üzerine iki su bardağı su ekledim ve pişmeye bıraktım. Suyunu çekmeye yakın büyükçe bir limonun suyunu sıktım. Ama içimiz soğurken kabak çiçeklerinin içlerini hazırladım. Kabak çiçeklerinin ortasında bulunan uzantıları kopartıyoruz. Bunlar yemeğimize acılık verecektir. Benim kabak çiçeklerim akşamüstü aldığım için biraz solmuşlardı. Eğer kabak çiçeği dolması yapacaksanız lütfen pazara erkenden gidip almayı tercih edin. Hazırladığımız dolma içini farklı bir kaba boşaltıyoruz. İyice soğuduktan sonra yeşilliklerini ekliyoruz. Bir tutam dereotu ve maydanoz ekleyip karıştırdım. Özellikle dereotu çok yakışıyor. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız lütfen. Kabak çiçeklerimizi ortalarını açıp bir tatlı kaşığı yardımıyla dolduruyoruz ve yaprakları üzerine kapatıyoruz. Bu kısmı biraz uzun çektim görünmesi için.
Farklı yemekler, farklı tatlar tatmak için lütfen kanalımdaki diğer tarifleri de ziyaret edin. Kabak çiçeği dolması müthiş oluyor. Babaannem bu dolmayı daha önceleri sarımsaklı bir iç hazırlayarak, bulgurlu bir iç hazırlayarak yapardı ve üzerine bolca sarımsaklı yoğurt döküp öyle ikram ederdi. Ben o tadı da çok beğeniyordum. Kabak çiçeği alırken biraz büyük almaya dikkat edin. Benimkiler hem küçüktü hem de solmuşlardı. Başka da bir yerde bulamadım. Ama canım çok istediği için alıp yapmak istedim. Yaparken de sizinle paylaşayım dedim. Dolmalarımızın üzerine bolca zeytinyağı, limon ve suyunu ekledikten sonra ağzına bir tane tabak kapatıp sonra altını kısıp suyunu çekinceye kadar pişiriyoruz. Dereotu limonla servis yapıyoruz. Yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.